Keep your hands up.
Doğan ananız. Ne oldu oğlum?
Öldü mü onlar?
Police, I want to see those hands.
Piçe bak ya.
Tarayarak kaçıyor.
Copy. EMTs and trailers are standing by.
Oğlum bana sıkma lan dur. Amına koyayım, ekranım şey oldu. Kırıldı. Sikim gözü göremiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Bence bir tane var ama sağlam var.
Oğlum bu ne amına koyayım? Tagilla gibi takılıyor.
Stand down.
Kızdırdın oğlum merkezi, ne yaptın?
Orospu çocuğu öyle bir sıkıyordu ki artık hak etti yani.
Bomba bomba koymuşlar oğlum buraya.
Lead to TOC.
Direkt bombaya.
Got a suspect down here.
TOC to element.
Komiserim kızmadınız değil mi? Kızdıysanız <laughs> kelimler yapabilirsiniz.
Sıkıntı yok. <laughs> Şurayı da halledeydin ya oğlum.
Çocuk var burada bir tane. Sana ayırıyorum onu.
This is TOC. Roger. Trailers inbound. TOC reporting.
Bana hanginiz sıktı lan arkadan?
Kimse sıkmadı da.
Trailers.
Bana sıktı biriniz.
TOC. They're down.
TOC reporting.
Almadın mı buradaki adamı?
Proceed with mission.
Osman buradan adam gitti.
Birini öldürdüm sana sıkanı.
Amına koyayım ne bela çocuklar ya.
Almış babasının M4'ünü bizi tarıyor.
Lan. <laughs> Aşağıya aşağıya.
Çıkışı mı? Bir daha konuşsana abi sen.
Dışarısı. <laughs> Sesimi de değiştirdim.
Hands in the air diye ses geliyor amına.
Bak bak.
Evet zor. Evet zor.
Zenci sesi ya. <laughs> Ya tipine gerçekten bu kadar uyduramazdın ya. <laughs> Şu adamı raporlayıp.
Aha sağdan kapı açıldı.
Öldü öldü öldü. Bütün cephaneyi boşalttım.
Aşağıdan aşağıdan.
Oğlum piçlere bak ya.
Abi beni niye...
Öldü oğlum, öldü amına koyayım. Yukarı gidelim.
Yok, aşağıdan da sıktı biri.
Ya aşağıdaki de 2 metre yatıyoruz çocuğu.
Element to TOC. Down.
TOC to entry team. Roger that.
Cuffs are on.
Continue with your mission.
LSPD.
Oğlum piçlere bak, kaç kişi. Kaç kişi rehin almışlar okula amına koduklarını.
Evet, bu da zenci oldu.
Bu olaydan sonra hero olacaksın Alper. American Hero.
Seni abi düşman ne kadar dinler bilmiyorum ya.
Yukarıda iki sivilini paketledim.
TOC to entry team. Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
<laughs> Bir de kesik kadar revolver. <laughs> Ha, okul bahçesi.
This is TOC. Roger.
Ayna tutsanıza kapılara.
Trailers inbound.
Ben de ayna yok. Oğlum dışarı niye çıktınız lan? Yeter.
Bahçeye bakıyoruz amirim.
Bahçe temiz herhalde.
Let me see those hands. Get down and don't move. Put your hands up. No LSPD, don't move. Police, don't move. LSPD, don't move. Get down and put your hands up.
Üniversitede mi burası?
Get down now.
Aynen.
TOC to entry team.
Gel Can'ın yanına gidelim.
Great work, entry team. Keep it up.
Sağdan kafama bakıyorum da. Kask takmaktan <laughs> ya.
TOC to element. Great work, entry team.
Kütüphanedeyim.
Keep it up.
Tamam. Biz bahçedeyiz henüz.
Çek şu suratını abi.
Ha, temiz. Kapıları açmıyorum. Bomba vardır diye. Aynayla bakarsın.
Geliyoruz kütüphaneye. Geziyoruz, üst kattayız şu anda.
Get down on the ground slowly. Get down now.
Osman PSU var. Şurayı açtın mı?
O açılmıyor.
Police, get down. Arms outstretched. Get down.
Şimdi bağıranlar nerede? Onlara gitmemiz lazım herhalde.
Aldım ya ondan.
Aha zaten şey yapmışız ya. Demokrasiyi getirmişiz. Demokrasi gelmiş beyler.
Police, hands in the air.
Sivil var sadece. Bahçede falandır belki.
Şu bağıranı bulmamız lazım aynen.
Bomba var mı bilmiyorum. Bir açın da.
LSPD, hands up.
Buraya girmiştim ben ya.
<laughs> Aa! <laughs> Duydun mu? Aa! Zenci az. <laughs>
Bunu alan mı?
Yok yok. Şey demokrasiyi getirdik abi, düşman yok. Sivil arıyoruz.
Ateş ettiniz o yüzden dedim.
Ben öylesine ettim. Abi bir de şey bombaları imha etmemiz lazım.
Bomba aşağıdaydı galiba ya. Yok.
Birkaç tane var galiba.
Evet, kaç tane var? <laughs> Tamam abi, konuşma artık.
Sen
Buradaki adamlar kolaymış.
mobillerde biraz.
Bak bir tanesi bağırıyor uzaktan.
Dur şimdi. Ben bulacağım onu şimdi.
Hı.
This is TOC. Great work, entry team. Keep it up.
İki tane sivil buldunuz. Yeni bir alan mı keşfettiniz?
TOC reporting. Roger that. Trailers en route.
Bomba var mı etrafta?
They were right behind me!
Lead to TOC.
Vallahi birkaç tane var galiba.
Civilian standing by for trailers.
TOC reporting.
Birini imha ettim de.
Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution. TOC to element. Bomb timer is approaching zero. Hurry, entry team.
Bomb time approaching zero diyor.
Oğlum bombayı aynen.
Yarrağı yedik amına.
Bombayı hemen çözmezsek patlayacak.
Ben bombun timer olduğunu bilmiyordum amına koyayım. Nerede bomba?
Aynen ben de bilmiyorum.
Bilen yok ki bombanın yerini. <clears throat> Abi arayın, herkes farklı yerlere gitsin. Hala da sivil çıkıyor.
TOC reporting. Bomb timer is approaching zero.
Bir
Hurry, entry team.
okul bastınız abi, bombayı nereye koyardınız? Müdürün odasına koyardınız değil mi? Buldum buldum.
TOC to entry team. Copy that.
Oğlum sivilleri siktir et, bombayı çözelim.
Çözüyorum şu an.
TOC to entry team. Copy, entry team. Notifying trailers.
Amına koyayım, patlayacak.
TOC to entry team. We no longer have control of the situation.
Oğlum öldürdün bizi ya.
Fall back.
Son saniyeler kalmıştı. Evet.
Olacak iş değil ya. Abi kaç tane şey var? 4 tane adam var bulmamız gereken.